Arkadaşlar. <laughs> Orada dana. Dana orada. Hey hey hey. <laughs> Hey. Ay. Şöyle doğurmuş arkadaşlar. Yabanda. <laughs> Sabah hem diyor ki inek doğuracak kadar çıkarmış buraya. <laughs> Arkadaşlar.
Babacan Nazlı ben tarlasında yattı. Bak şuradan çekim yap.
He. Bu ekmek.
Aslanlara bak, aslanlara bak. Aslanlar nasıl bekliyor gördün mü?
He.
Aslanlara bak, aslan bak, aslanlar bak bekliyor burada.
He. He.
Malzemeyi bekliyor.
Aa orada ay yavru. Arkadaşlar şöyle alanın yanına geçmeden. Ha şunu dalsana sen. Bak. Hani geldi de.
Babacan uzaklara at ki şey yapma.
He.
Birbirlerine dalaşmasınlar.
Ha dağılıyor o tarafa at.
Ya, daha onunkini getir buraya yanımıza koy.
Heh. Arkadaşlar maşallah. Kızım.
Daha onunkini buraya at, buraya yanıma at.
Ya sen ne doğurdun? Sen ne doğurdun? Ya erkek. Ha.
Dişi.
Dişi mi? Ha.
Hey amcacım aynı ha bu.
Sağlıklı olsun arkadaşlar. Maşallah diyelim. Ya sen ne güzel şeysin. Sen ne güzel şeysin. <laughs> Son başı.
Ortalık karıştı.
Ha. Öyle yapar sana. Sen ne iş var yanında? Aferin kızıma. Bırakma kimseyi.
Hayvanlar bırakmıyor bak.
He?
Dolap dolap etrafında duruyorlar.
Ha.
Gitmiyor. Baksana hepsi burada.
Arkadaşlar.
Bu doğum yaptı da hiçbiri gitmiyor. Hepsi bunun peşinde.
Bakın bu genelde oluyor. Yani arkadaşlar ha, etrafını sarmışlar.
Hepsi bunun etrafında duruyor. Bak hiçbiri gitmiyor.
Şöyle bakın.
Kızdırmak şimdi.
Şu olmaz ya.
Yok yok çekme bu arada.
Kızdan yani o benim yapacağım şey hayvanın ikinci daha şeyi o bir şey olmaz. Ha, bazen bilmeyenler işte cari cari konuşuyor. Ben şu arkadaki ikinci yavruluk diyoruz. Ya sen ne kadar güzelsin. Ya sen ne kadar güzelsin ya. Oy oy. Arkadaşlar çok tatlı ya.
Hele oğlum bir dakika. Kapat oğlum.
Ha.
Her şeyi çekiyorsun.
Şöyle. Evet. Ya kızım ne oluyor? Arkadaşlar demin köpeklere bir saldırdı.
Demin köpeklere bir saldırdı. Ya sen üşüdün mü? O şey nerede battaniye abi? Altında ha. Ha, onun içine Tosun geldi mi ya? Tosun geliyordu aşağıdan. Şimdi koyacağız götüreceğiz arkadaşlar. Şöyle. Ben orada oturuyordum ya, dananın yanında köpeklerin <laughs> ağzının altında kalacaktım. <laughs>
Ne yaptın? Ha kızım.
Ha.
Gel.
Git vur ona kızım.
Kızım tamam tamam tamam.
<laughs>
Hadi. Tamam kızım tamam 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 tamam. Tamam Ejder.
Yapma Leyla. Bak sizi döver gebertirsin bak. Arkadaşlar onlar da danayı koruyorlar bakmayın. Ama annesi bilmiyor ya.
Şş, tamam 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 kızım tamam tamam.
Abi çekil seni ezer.
Sana da vurur ha.
Değil mi?
Ha ha.
Sen ona öyle güvenme.
<laughs> Allah billah. Arkadaşlar danasını koruyor. Aslında köpek.
Baki sırtının arkasından geçti. Baki yüzüstü yere yatırdı.
Sürtüyor kendini.
<laughs>
Yok köpeğe saldırdı.
Ne işte.
Sırtına bassa <laughs> Baki soğusun bırakırdı.
Öldürür de komik değil işte sorunsuz bırakırdı diyor. <laughs> Allah Allah.
İş kazası.
<laughs> Bu bana bir kaza yaptı bana bir yıllar önce. Gözümü biraz da çıkartıyordu.
He.
Evet.
Onu ver.
Ne onu ben...
Onun içine koyup götüreceğiz de nasıl götüreceğiz? Bu da peşe gelir ha.
He?
Peşe gelir. İnek avuç şey pızdan atsa. Şöyle koyacağız götüreceğiz bakalım bir şekilde. Nereye gidiyor ya?
Mardok geliyor kaç. Mardok kaç.
<laughs> Aha. <laughs> Etrafını açıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Hayvan etrafını şey yapıyor. Abi köpekler de onun danayı koruyorlar aslında ama. Şş, bak. Köpek de danayı yanaştırmıyor arkadaşlar. Ha. Şimdi köpekler de danayı koruyor, o da onu koruyor.
Hiç aslında hiç bir şey yapıyorlar da.
Birbirinin farkında değiller. Ha.
Tino sinirlendirme bana saldıracak.
<laughs>
Kötü kötü bakıyor ya.
Gözleri büyüttü ya.
İşte bakın bak. Mokkayı köpekler görüyorsun etrafta şey yapıyorlar. Sarıyorlar böyle. İşte. Koca kafa. Abi bir tane daha arkadaş doğdu sana. <laughs> En çok seviyor danaları. Oo.
Nereye git oğlum?
Aha. Ortalık karıştı ya.
Sıra sizde kardeşim.
Aha. Sakin oğlum, sakin. Kızım.
Leyla dur. Geri dön. Geri dön.
Sakin, sakin arkadaşlar.
Ne oldu artistler?
Aha. Nasıl köpeklere şey yapıyor?
Enişte dikkat et.
Yok işte.
Yo, bana bir şey yapmaz.
Yok yok, bu kafasını çevir tabii.
Aynı düşüyor, düşüyor.
Bir şey yapmaz, bir yere gitmez babacan.
Ha.
Ha burada durur.
<laughs>
O sana nasıl olsa kendisi gelsin bana baksın.
Evet. Bunlar da burada kalıyor. Gördün nasıl annelik içgüdüsü.
Bozo ne oldu lan sana?
<laughs>
Darmaduman oldu iki dakikada.
Bak Mokka'ya bak. Ta gitti orada yattı.
Ha.
Vallahi billahi bak.
Vallahi billahi. İşte şöyle aldık. Bu şekilde gidiyoruz. İnek de peşimiz sıra geliyor. Böyle aşağı indiriyoruz. İnek köpeklere. Ha. Tamam kızım, senin yavrunu götürüyoruz işte. Köpeklere saldırıyor. Lan.
İnşallah bize sağlık.
Bayağı <laughs> bayağı da yol var. Daha aşağı doğru ineceğiz. Yani dostlar şarjım da bitiyor.
Onlar ejderi gördü ya.
Ee,
Döner gelirler. Keşke çantayı taksaydık sırtımıza.
Al da. Ama
Ay bu dünya da geliyor peşimize.
Gelirler babacan.
Enişte sen kim kalacak burada?
ben kalırım ya.
Tamam.
Şu aşağı koltuğa kadar getireyim.
Ha.
Yok gelmene gerek yok babacan,
Ha?
Ha.
gelmiyor gelmiyor.
Dur arkadan vurmasın.
Götür.
Ha, bu inek de geliyor arkadan ha.
Ben şimdi onu çevireyim.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Biz bunu indirelim. Hoşça kalın.